Hemen geçiyorum örneğime. Şimdi bana demiş ki M N P üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere yıldız ve üçgen sembolleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Tanımlansın. Yıldız, bak yıldızın hemen yanına M N P üç basamaklı sayısını yazmış. Bu arkadaşın görevi. Hemen eşittir de anlatıyor. M ile N'yi toplayıp ikinci kuvvetini almış, yani karesini. Şimdi bu ne demek istiyor biliyor musunuz? M N P doğal sayısında yüzler ve onlar basamağını topla, bu toplamın karesini al. Tamam, anladık. Üçgen ise yine üçgenin yanına M N P üç basamaklı doğal sayısını yazmış ve anlatıyor. Eşittirden sonrası anlatım. P'den M çıkar diyor. Şimdi P kim, M kim? Birler basamağından yüzler basamağını çıkar ve onun da üçüncü kuvvetin yani küpünü al diyor. Olayı anladık canlar. Sonra bana demiş ki ise yıldız üç yüz yetmiş dokuz yıldız ile üçgen altı yüz seksen dokuz işlemlerinin toplama işleminin sonucunu kaçtır? Sonucu kaçtır? Okuyamadım soruyu. <laughs> Şimdi sevgili çocuklar, bundan daha kolay ne olsun? Hemen şöyle parça parça yapalım. Şimdi yıldız neydi? Yıldız sayının yüzler ve onlar basamağını topla ve karesini al. O zaman başlıyoruz. üç yüz yetmiş dokuz sayımızın yüzler ve onlar basamağı. Topladım. Tabii siz bunları kafadan yapın canlar. Ben açıklamak için yazıyorum. Bu toplamı bulduktan sonra karesini al. Hadi alalım. üç artı yedi on. onun karesi neydi? yirmi idi dermişim. Asla değil. on çarpı on yani yüz. Bulduk. Hemen şöyle kutu içine alayım. Sonra hangi sayıları toplayacağımı karıştırıyorum. Sonra üçgen altı yüz seksen dokuz. Üçgen neydi? Sayının birler basamağından yüzler basamağını çıkar, küpünü al. Sayının yüz, şey, birler basamağı, yüzler basamağı çıkaracağım. Yani dokuzdan altı çıkaracağım. Bu sonucun küpünü alacağım. E dokuzdan altı çıkartırsam üç, üçün küpü. Neydi? dokuzdu. Demiyoruz tabii ki asla. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç tane üçü çarpacağız. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi.
Sonra bu arkadaşları ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. yüz olduğu için toplamımız çok basit. yüzde yirmi yedi toplar isem yüz yirmi yedi. Asla kaçırılmayacak bir soru. Görüntüsü korkutsa dahi. Hemen geçiyorum. Şimdi bu soruları çok seviyorum ben gençler. Her şey var neredeyse. Şimdi diyor ki bana yandaki ifadeleri doğru yapan. Şimdi yandaki ifadeleri bir anlamamız lazım. A ve B doğal sayılarının adetleri sırasıyla şöyle neyi koyayım? X ve Y'dir. Hmm. Şimdi sırayı bozmamam lazım çünkü sırasıyla demiş, sırayla demiş. Yandaki ifadeleri doğru yapan A ve B doğal sayılarının adetlerini bulayım. Hadi bulalım. Şimdi şu arkadaşı bir anlayalım. Gel bakayım sen. dört A kare altmış dört. Şimdi bu bana ne mesaj veriyor? Diyor ki bir tane doğal sayının karesi varmış. Bu kare dört ile altmış dört arasındaymış. Hemen düşünüyorum. Yahu kimin karesi dört ile altmış dört arasındadır? E şimdi doğal sayı dediği için birden ya da sıfırdan başlamak lazım. Ben karesel sayıları da çok iyi biliyordum. Kimdi bunlar? birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Şöyle yazayım hatırı kalmasın. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört ki bence buraya kadar gelmemiz yeterli. Şimdi kimlerin karesi dört ile altmış dört arasında? Bu değil, bu değil, evet, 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 bu değil. Şimdi dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, şey dört dedim, çok özür diliyorum canlar. dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, dört ile altmış dört arasında. Peki kimlerin karesi bunlar? üçün, dördün, beşin, altının ve yedinin. Yani burada A yerine yazabileceğimiz doğal sayılarımız kimler? üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç adet? bir, iki, üç, dört, beş adet. beş tane yazıyorum. Hemen diğer kısmı anlamaya çalışacağım.
on altı, B küp ve yüz yirmi beş. Şimdi bu ne anlatmak istiyor? Diyor ki bir tane B diye bir doğal sayım var. Bunun küpü on altı ile yüz yirmi beş arasında. Hmm, kimlerin küpü bu arada diye düşüneceğiz. Başlıyorum ben. birin küpü. bir kere bir kere bir. bir. ikinin küpü. iki kere iki kere iki sekiz. iki kere iki kere iki. Doğru söyledim. üçün küpü üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. dördün küpü dört kere dört on altı. on altı kere dört altmış dört. beşin küpü beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. Tamam, bu aralığı tutturdum. Şimdi hangi küpler bu arada? on altı ile yüz yirmi beş arasında kimler var? Bu yok. sekiz yok. Bu var. Bu var. yüz yirmi beş de yok. Şimdi o zaman bu ifadeyi doğru kılan B'leri yazabiliriz. Kimlerin küpü sağlıyordu? Ee, üçün, dördün başka yok. üç ve dördün küpü sağlıyor. Bunun adeti de iki tane. Şimdi adetleri bulduk. Sırasıyla dediği için A X ile B Y ile alakalı. Şimdi ifadeleri doğru yapan A adeti X taneymiş. Yani X neymiş arkadaşlar? beş. Hemen ne yazıyorum? X eşittir beş. B'nin adeti ise Y'ymiş. Demek ki Y'de kaç tane? iki tane. Y neymiş? ikiymiş. X ve Y'yi bulduk. Bu da yetmiyor canlar. Başkalarını daha sormuş. Sağ olsun. Ama X ve Y'yi bulduğumuz için rahat ifade edeceğiz. Diyor ki X'ten Y çıkar. Ben yazayım. beş eksi iki. Sonra topla. beş artı iki. Hadi başlayalım. Şunu daha renkli bir kalemle yapayım gençler. Gözümüze gözümüze görünsün. beş eksi iki üç. üçün küpü. Artı beş artı iki yedi. yedinin karesi. Gelsin hesaplamalar. üçün küpü. E burada bulmuştum yirmi yedi. Ki siz zaten ezberlemişsinizdir. yedinin karesi yine burada bulmuştum kırk dokuz. Tek yapmamız gereken bu arkadaşları doğru toplamak. O da benim işim diyormuşum. Asla dört işlemim zayıf.
dokuz, yedi, on altı, dört, iki daha altı, bir de elde yedi, yetmiş altıyı işaretliyoruz. Bakın ne kadar karıştırırlarsa karıştırsınlar, verilen ifadeleri tıpkı siz yazmışsınız gibi içselleştirmelisiniz canlar. Çok uzatmıyorum. Mikrofonu ele alınca çok konuşuyorum ben. Hemen çenemi kapattım. Şimdi bu soruyu neden yazdı Nesrin öğretmeniniz? Nedeni şu. Hatırlar mısınız X kitabında, yani derste kullandığımız kitapta bu soru karşımıza çıktığında herkes sormuştu. Ben biraz tabii ki kafalar karışsın diye biraz değişiklik yaptım. Şimdi bana diyor ki X ve Y birer doğal sayı. Tamam. Üçgenin içine X koymuş. Bunu da şöyle tanımlamış. Eğer üçgenin içine bir sayı yazarsam sen bunu gördüğünde e, bu sayının karesini hesapla. Okey. Bence anlaşılır. Sonra karenin içine y koymuşum. Açıklaması da şu. Eğer bunu görürsen y'nin yani karenin içindeki sayının küpünü hesapla. Tamam, burayı da anladık. Şimdi geliyoruz sorumuzun bizden istediği kısma. Şimdi burada bir tane üçgen, burada bir tane kare koymuştu. Şimdi iç içe koymuş. Sıkıntı yok. Burada da iç içe koymuş. Yine sıkıntı yok arkadaşlar. En içten, en bilindikten başlayacağız. Önce kare iki. Bunu bulalım. Hemen ee, bakıyorum. Kare neydi? Kare küp hesaplatıyordu. Yani sevgili arkadaşlar şuraya yazayım ben. Ben bunu gördüm. Burada ne yapacakmışım? ikinin küpünü hesaplayacakmışım. ikinin küpü bir, iki, üç tane ikiyi yan yana çarparsam iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yani şu neyi temsil ediyormuş? sekizi. Sonucunu yazdım. Artı. Üçgeni bulalım burada da. Üçgen ne yapıyormuş? Üçgen karesini hesaplıyordu. Yani üçgenin içinde üç yazmış. Ben burada üçün karesini hesaplayacağım. üç çarpı üçten cevabımız dokuz. Yani bu arkadaş yerine de kimi kullanacağım? dokuzu. Yaklaştık. Bir adımımız kaldı. Evet sevgili arkadaşlar, üçgenin içinde sekiz var. Üçgen neydi? Kare hesaplıyordu. sekizin karesi. Ki ney o? sekiz kere sekiz altmış dört. Artı dokuz. Karenin içinde dokuz var. Kare ne yapıyordu? Küp hesaplıyordu. Yani dokuzun küpünü hesaplayacağım. E şimdi dokuzun küpü öyle her zaman karşımıza gelmez. Şurada hesaplayalım. Şurada dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir ile dokuzu çarpıyoruz sevgili arkadaşlar. yedi yüz yirmi dokuz.
Hemen toplama işlemimizi yapıp olayı bitirelim. dokuz, dört daha on üç. Elde bir var. iki, altı daha sekiz, bir de elde dokuz, yediyi de yazdım ve sonucumu buldum. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Üslü sayıların hatırlatmaları bitmiştir.